Türkülerimiz ana sütü gibi saf, temiz ve içten birer yaşam hikayesi ve bu hikayeleri duymak ve yaşamak isteyenlerin diyarı Anadolu Türkü Evi.
Dolanayım dönmem dönmem, ölüm olsa da güzel odur gönül gönül, kimi severse kimi isterse.
Türk halk müziğinin güçlü sesi Eda Doğanay ve söz yazarı şair İbrahim Dizlek'i canlı dinlemek isteyenlerin yolu Anadolu Türkü Evi'nde buluştu.
Ne bir nokta yayla dumanı gibi her akşam. Gözlerime sen dolsan yeter leyli leyli. Bende çaresizlik sonsuz kördüğüm. Bende sabır sende naz. Gündüzümden vazgeçtim düşümde biraz. Bir yüz görümlü görümsen yeter leyli.
Dinleyicilerin yoğun ilgi gösterdiği gecede duygulu anlar yaşayan Doğanay sevenlerine birbirinden güzel türkülerini seslendirdi.
İçimde bir yerler kanıyor sanki. Ses etmem, kırdın diye beni sana küs etmem, küs etmem. Ben seversem kolay kolay pes etmem, pes etmem.
Dinleyicilerin isteklerine de programında yer veren Türk halk müziğinin güçlü sesine orkestrası eşlik etti.
Teşekkür ediyorum. Hepimiz için çok güzel bir gece olsun inşallah. İsteklerimiz var, onlarla başlayalım. Osman'dan Derya Hanım'a gelsin, haberim var mı?
Ünlü söz yazarı İbrahim Dizlek'in sahne anonsunu Eda Doğanay yaptı.
Güzel eserlere olan bir çok değerli bir yürek, çok değerli bir kalem. Yar yar beni bana bırakma, Antep'in kalesine, İbrahim Tatlıses'in okuduğu bileydim. Daha sayamayacağım kadar çok eserin sahibidir, bestecisidir. Aynı sahneyi paylaşacağız. O güzel alkışlarınızla sahneye davet etmek isterim.
Eda Doğanay ve İbrahim Dizlek şiir ve türküleri birleştirerek yeni bir akımın öncülüğünü de yapıyor. Eda Doğanay ve İbrahim Dizlek'in sahne performansı türkü severlerden bol bol alkış aldı.
Düştü düşeli yollardayım. Yüreğime cemre vurdun leyli leyli. Seni sevmek için baharları bekleyeceğim. Bir dağ başı yalnızlığı yaşıyorum. Dağ başı yalnızlığı ölümden beter. Hiç kimse arayıp sormasa beni. Ne sen gelsen yeter leyli leyli, sen gelsen yeter.